Herkese merhabalar arkadaşlar. Demir merhaba desene. Merhaba. Arkadaşlar Demir'in saçını kestirmeye götürüyoruz. Bakalım Demir, bana bak bakalım. Saçını kestirmek istiyor musun? Neden?
No, no, no.
Ama çok uzadı saçın.
Ah!
Kestirelim ya. Çok kötü olmuş ama Demir.
I am.
Hayır mı? Kestir. Demir. Arkadaşlar biz geldik şu an salona. Ve Demir'in saçlar kesilmeye başlayacak. Yalnız babasından destek alıyor şu an. Elini tutuyor babasının.
Korkacak bir şey olmuş. Yok bir şey oğlum. Sünnet olmuyorsun Demir? Saç kestiriyoruz.
Cici.
Saç cici bak, abi de cici su sıktı. Pıs pıs yaptı sadece.
Tamam bak böyle bak.
Aferin benim oğluma. Çok akıllısın. Demir bak bakalım bana. Bana bak bana.
Baba.
Babaya mı bakacaksın?
Tamam ben de kestireceğim. Önce sen.
Babanın da saçını kestireceğiz. Evet, saçlar gidecek. Saçlar gidecek Demir.
Bir de aynadan kendine bak, buraya bak.
Bakalım ağlayacak mı şu an?
Tamam. Şöyle bak, bir
Bir şey yapmayacak oğlum mu?
Babadan destek alıyoruz.
şey yok.
Bir şey yok bak.
Evet.
Masaj yapıyor.
Aferin sana Demir.
Rahatla sen.
Aferin.
Evet, bak şöyle bunu. Evet.
Baba. Baba.
Tamam bitmedi bitmedi.
Bitiyor bitiyor, az kaldı, bekle.
Tamam devam ediyoruz. Abi devam ediyor. Bir şey yapmıyor bak. Evet çok güzel. Alıştın bak.
Evet bak bir şey yapmıyor.
Bir şey yapmıyor makine oğlum.
Aferin sana Demir.
Oo.
Demir ilk defa sakin duruyor şu an. Yani normalde saç kesiminde üç kişi <laughs> tutuyorduk. Ama şu an sakin duruyor. Ağlamadı ilk defa.
Evet çok güzel oldun bak. Gel abi devam ediyor.
Tamam. Bitti, çok az kaldı.
Gıdıklanıyor Demir.
Aa, bitecek, çok az kalmış. Evet, az kaldı anneciğim. Demir. <laughs> Az kaldı.
Evet bitti.
Bitmek üzere, çok azıcık kaldı anne.
Tamam.
Onu.
Çok azıcık kaldı Demir. Çok az kaldı bebeğim.
Az kaldı, az.
Çok azıcık kaldı aşkım.
Az kaldı.
Çok güzel oldu saçının şekli Demir. <laughs>
Tamam, bitti, bitti, bitti. Bitiyor, bitiyor. Az kaldı.
Aa, abi ne yapıyor? Ne yapıyor abi? Evet arkadaşlar, Demir'in saçlar bitti. Demir biraz ağladı. Tabii ki durmadı. Ama en sonunda bitti. Evet, saç tıraşından sonra tabii ki dondurmayı hak etti Demir. Tabii ki maskeyle dolaşıyoruz değil mi Demir?
Evet, dondurmacıya geldi.
Evet, dondurmacıya geldik. Bak burası dondurmacı.
Evet. Hangisinden istiyorsun? Hangisinden gö- göster. Hangi, hangi renk?
Hangisinden? Mavi. Mavi mi istiyorsun?
Bir top mavi. Bir top mavi.
Evet. Dondurma mı alacaksın sen? Verecek verecek, bekle. Kim sana? Aa, mavi dondurma mı yiyorsun sen? Mavi mi istedin sen? Güzel mi dondurman? Ey, çok güzel.
Böğürtlenim mi güzel, vişnem mi?
Demir dondurmayı hak etti arkadaşlar tabii ki. Saç tıraşından sonra Demir hak etti dondurmayı.
Kaymak, bir daha çileği. Vişnem mi güzel, böğürtlenim mi dayı? Ne yaptın bu?
Demir, saçların çok güzel oldu aşkım.
Bitti.
Evet, bitti aşkım.
Yeah.
Evet. Dondurmanı beğendin mi?
Elinize sağlık.
Güzel mi dondurman? Hadi bay bay yap bak arkadaşlara. Bize de bay bay yap. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.